Neyi kapatsın ya? Kontağı kapatsın.
Sayın Bakanım buradayız efendim. Teşekkürler efendim.
Tamam. Şunu açalım şöyle arkadaşlar. Geri biraz geniş çalışalım. Biraz geniş.
Ve sosyal mesafe kurallarına dikkat ediniz.
Test prova bir iki üç dört. Sey test deneme.
Konuşmasını gerçekleştirmek üzere Sayın Bakanımızı kürsüye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Güneydoğumuzun en güzel şehirlerinden biri olan Batman'a kazandırdığımız Batman Hasankeyf Gercüş Midyat yolu üzerinde yer alan Hasankeyf iki Köprüsü'nün açılışına teşriflerinizden dolayı şükranlarımı sunuyor. Bakanlığım adına şahsınızı saygıyla selamlıyorum. Liderliğinizde memleketimizin dört bir yanında her gün bir başka eserimizi imar ediyor, aziz milletimizin hizmetine sunuyoruz. on dokuz sene önce Türkiye'nin her yönüyle yeniden inşası için başlattığınız kutlu yürüyüş bugün ülkemize dünya ölçeğinde tartışılmaz bir güç kazandırmıştır. Ülkemiz gösterdiği büyüme performansıyla durağanlaşan dünya ekonomileri arasında adeta kendi mucizesini hayata geçirmektedir. Yaptığımız ulaştırma yatırımlarıyla doğu batı, kuzey güney demeden yurdun her köşesine medeniyet götürülmüş, halkımızın hayatına bereket katılmıştır. Bugün de bir başka eserle Batman'da kıymetli vatandaşlarımızın huzurundayız. Batman Hasankeyf Gercüş Midyat yolu üzerine bir altın halka gibi nakşettiğimiz Hasankeyf Köprüsü'nü hizmete açıyoruz.
Dicle Nehri üzerine inşa ettiğimiz Hasankeyf Köprüsü bin bir metre uzunluğunda bölünmüş yol standardında ülkemizin en uzun köprüleri arasında yerini almıştır. Üzerinde yaya yolu da bulunan köprümüzün en uzun ayak yüksekliği doksan metre, en geniş açıklığı ise yüz altmış sekiz metredir. Köprümüzle birlikte Batman, Mardin ve Habur sınır kapısı arasındaki bağlantı güvenli bir şekilde sağlanacaktır. Hasankeyf Köprüsü, yöre halkımızın daha tasarruflu, daha ekonomik bir şekilde seyahat etmesini sağlayacaktır. Hasankeyf Köprüsü ile zamandan yirmi milyon lira, akaryakıttan dokuz milyon lira olmak üzere yıllık toplam yirmi dokuz milyon liralık tasarruf elde edeceğiz. Yaptığımız her proje çevresel sonuçlar açısından da değerlendirilmektedir. Hasankeyf Köprümüz ile kısalttığımız mesafeler sayesinde atmosfere üç bin sekiz yüz doksan beş ton daha az emisyon salınımı olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, on dokuz yıl önce başlattığınız hiçbir coğrafi istisna tanımayan bütünsel kalkınma yolculuğunu muazzam bir gayretle devam ettiriyoruz. Hükümetlerimizin gösterdiği irade ile Güneydoğu illerimize ve geçmişte tasarrufu olmayan güç olan bir yaşam kalitesi kazandırdık. Her ilimiz gibi Batman'da bu hummalı çalışmalardan nasibini almıştır ve almaya devam edecektir. iki bin üçte Batman'da sadece on beş kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu on katın üzerine artırarak yüz altmış iki kilometreye çıkardık. Batman'da halen devam eden karayolu projelerimizin toplam maliyeti de yaklaşık iki milyar T L civarındadır. Böylelikle Batman'ın çevre illerle ve Türkiye satında oluşturduğumuz ulaşım sistemiyle bağlantıları güçlenmiştir. Vatandaşlarımızın işine, sofrasına bereket katacak daha nice projeyle Batman'ın ve tüm Güneydoğu illerimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Daha nice projeleri başarıyla hayata geçireceğiz. Projemiz tamamen Türk mühendis ve işçilerin bilgisi, deneyimi ve alın teriyle gerçekleştirilmiştir. Her geçen gün ulaşım ve haberleşme projelerimizde yerli ve milli teknolojilerimizin, kaynaklarımızın ve bilgi birikimimizin payını artırmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Hasankeyf Köprümüzün başta Batman olmak üzere tüm ülkemize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşriflerinizden dolayı şahsım ve bakanlığım adına bir kez daha teşekkür ediyor, saygılarımı arz ediyorum.
Sevgili Batmanlı kardeşlerim, sevgili Mardinli kardeşlerim, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında bugün vefatının yirmi sekizinci yıl dönümü olan sekizinci Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal'ı rahmetle yad ediyorum. Rahmetli Özal, ülkemizin güçlenmesi ve kalkınması için gayret sarf etmiş, samimiyeti, dürüstlüğü ve çalışkanlığı ile milletimizin gönlünde taht kurmuş büyük bir siyasetçidir. Merhum Özal gibi vatanperver devlet adamlarından devraldığımız hizmet sancağını çok daha yukarılara taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. İşte bugün ülkemizin medar iftiharlarından olan Ilısu projemizin etaplarından birini daha hayata geçirmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Açılışını yaptığımız Hasankeyf iki Köprüsü'nün şehirlerimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Batman, Hasankeyf, Gercüş, Midyat yolu üzerinde inşa ettiğimiz bu köprüyle bölgemize gurur verici bir yatırımı da kazandırmış oluyoruz. Hasankeyf iki Köprüsü bin bir metrelik mesafesiyle ülkemizin en uzun köprüleri arasında yer alıyor. Bölünmüş yol standardında inşa edilen köprümüzde yayalar için de bir geçiş yolu bulunuyor. Toplam yatırım tutarı dört yüz otuz dokuz milyon lirayı bulan bu köprü, su altında kalan Batman Midyat yolunun göl sahası dışında inşa edilen Hasankeyf'in yeni merkezi ile olan irtibatını da sağlayacaktır. Açılışını yaptığımız proje ile zamandan ve akaryakıttan önemli ölçüde tasarruf edilecektir. Batman, Mardin ve Habur sınır kapısı arasındaki irtibatı da sağlayacak bu köprünün bölgemiz ticaretine çarpan etkisi olacaktır. Dicle Nehri üzerinde yükselen bu dev eserin inşasında emeği geçen Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere tüm kurumlarımızı, yüklenici firmalarımızı, işçisinden mühendisine herkesi tebrik ediyorum. Bu ülkenin ve milletin hayallerini gerçeğe dönüştüren emek sahiplerinin her birine teşekkürlerimi sunuyorum.
Kıymetli misafirler, Türkiye'nin ihtiyacı eser ve hizmet siyasetidir. Biz de bu anlayışla ülkemizin dört bir yanına eserlerimizle, yatırımlarımızla, hizmetlerimizle mührümüzü vuruyoruz. Ülkemizin batısında ne varsa doğusunda da o olsun diye koşturuyoruz. Bu hizmetleri de çoğu zaman terör örgütlerine, destekçilerine ve takoz muhalefetiyle önümüzü tıkamaya çalışan kifayetsizlere rağmen hayata geçiriyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki projelerimizde zorlu arazi şartları yanında bölücü terör örgütünün sabotajlarıyla da uğraşıyoruz. Son on dokuz yılda şehirlerimiz arasındaki gelişmişlik farklarını giderme yolunda attığımız her adımda bölücü örgüt ve siyasi uzantılarını daima karşımızda bulduk. İstismar araçlarını kaybetmemek uğruna her türlü alçaklığa imza attılar. Batmanlı, Mardinli, Hakkari'li, Şırnaklı, Diyarbakırlı kardeşlerimiz hizmet almasın diye her türlü iğrençliği sergilediler. Mesela yol yaptık. Rızkının peşindeki işçileri katlettiler. Baraj yaptık. Müteahhitleri tehdit ettiler. Havalimanı yaptık. Akla hayale gelmedik iftiralar attılar. Okul yaptık. Çiçeği burnukta gencecik öğretmenlerimizi şehit ettiler. Kütüphane, kurs, yurt, gençlik merkezi yaptık. Ateşe verdiler. Yakıp yıktılar. Bölgeye yatırım getiren iş adamlarını baskıyla yıldırmaya çalıştılar. Milletimizin vergileriyle alınan belediye araçlarını halka hizmet vermek yerine sokaklara çukur, hendek açmak için kullandılar. Burada yaşayan vatandaşlarımız özellikle Ilısu Barajımızın inşa sürecinde karşılaştığımız sıkıntıları gayet iyi biliyor. İçeride bölücü örgütün güdümündeki yapıların, dışarıda onların destekçilerinin barajla ilgili yürüttükleri kampanyaları dün gibi hatırlıyoruz. Biz bunların hiçbirine prim vermedik. Mimar Sinan'ın gibi yaptığın işi gönlünde hissedersen ırmaklar çağlar içinde diyerek yolumuzda kararlılıkla yürüdük. Bizi engellemek isteyenlere cevabımızı hep daha büyük hizmetleri, daha büyük eserleri ülkemize kazandırarak verdik. Ilısu Barajımızı kötüleme yarışına girenler bu dev eser tamamlandığında ihtişamı karşısında ezildiler.
Yolları, hastaneleri, havalimanlarını dillerine dolayanlar bu yatırımlar hizmete girdiğinde kullanmak için sıraya girdiler. İnşallah bundan sonra da aynı sahnelere şahit olmayı sürdüreceğiz. Kıymetli dostlarım, atalarımız hizmet eden izzet bulur diyor. Biz de milletimize hizmetkar olmaktan daima şeref duyduk, iftihar ettik. Ülkemizin potansiyeline ve gücüne, milletimizin inancı ve azmiyle her şeyin üstesinden gelebileceğine yürekten inandık. Böylece Cumhuriyet tarihimizde yapılan yatırımların kat be kat fazlasını son on dokuz yıla sığdırmayı başardık. Bilhassa ulaştırma alanında Cumhuriyet tarihimizin rekorlarını kırdık. İktidara geldiğimizde ülkemizde sadece altı bin yüz kilometre bölünmüş yol varken biz bunu yirmi sekiz bin iki yüz kilometreye çıkardık. Otoyol uzunluğumuzu üç bin beş yüz yirmi üç kilometreye yükselterek iki katından fazla artırdık. iki bin iki yılında seksen üç adet tünelimiz mevcutken bugün bu sayı dört yüz otuz beşe yükseldi. Tünel uzunluğumuz elli kilometreden beş yüz doksan beş kilometreye, köprü ve viyadük uzunluğumuz üç yüz on bir kilometreden yedi yüz bir kilometreye ulaştı. Demir yollarında ülkemizi hızlı ve yüksek hızlı tren hatlarıyla tanıştırdık. Bunun yanında mevcut demir yolu ağımızın tamamına yakınını sıfırdan yapmışçasına yeniledik, modernize ettik. Şehirlerimizin önemli kısmına raylı sistem hatları, metrolar, tramvay hatları kazandırdık. Havalimanı sayımızı otuz ilaveyle elli altıya çıkartarak hava yolunu halkın yolu haline getirdik. Ulaştırma yatırımları noktasında bugüne kadar dokuz yüz otuz iki milyar lira kaynak kullandık. Hatırlayın, bir dönem bizim insanlarımız yurt dışındaki yollara, otobanlara, köprülere hayranlıkla bakardı. Özellikle gurbetçilerimiz ülkemize geldiklerinde Avrupa'daki imkanlardan övgüyle bahsederdi. İnsanlarımız çoğu zaman tedavi için, üniversite eğitimi, iş, aş bulmak için Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek zorunda kalırdı. Allah'a hamdolsun bugün bu tablo büyük oranda tersine döndü. Artık yabancılar Türkiye'ye geldiklerinde bizim yollarımıza, köprülerimize, tünellerimize, havalimanlarımıza gıptayla bakıyor.
Sağlık hizmeti için artık bizim vatandaşımız yurt dışına gitmiyor. Her yıl yüz binlerce yabancı şifasını ülkemizdeki hastanelerde arıyor. Türkiye'nin koronavirüs salgınıyla mücadelesi hem Dünya Sağlık Örgütü hem de batılı basın yayın organları tarafından örnek gösteriliyor. Sadece son bir yılda toplam on altı bin yüz altmış yataklı sağlık tesisinin inşaatını tamamlayarak insanımızın istifadesine sunduk. Dünyada yüze yakın ülkenin henüz ilk doz aşıya dahi ulaşamadığı bir atmosferde biz yirmi milyon doz aşıyı vatandaşlarımıza uyguladık. Diğer yandan gelişmiş ülke ekonomilerinin bile devraldığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi yılını yüzde bir virgül sekiz gibi önemli bir büyüme oranıyla kapattık. Türk ekonomisine dair karamsar senaryolar çizen uluslararası kuruluşlar bu tablo karşısında rakamlarını düzeltmeye, güncellemeye başladı. Aynı şekilde ihracatta, sanayi üretiminde her ay yeni rekorların haberlerini alıyoruz. Mart ayında ihracatımız geçen yılın Mart ayına göre yüzde kırk iki virgül iki artışla tüm zamanların en yüksek aylık ihracatı olan on sekiz virgül dokuz milyar dolara ulaştı. Elbette sıkıntılarımız var ama aynı zamanda geleceğe ümitle bakmak için pek çok sebebe de sahibiz. İnşallah iki bin yirmi bir senesini ülkemiz ve milletimiz için bir şahlanış yılına dönüştüreceğiz. Bunu da hep olduğu gibi kardeşlikle, dayanışmayla, birlik ve beraberlikle başaracağız. Tüm umutlarını Türkiye'nin tökezlemesine, ülkemizin kaosa ve krize sürüklenmesine bağlayan muhterislere fırsat vermeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Hasankeyf iki Köprüsü'nün hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Abi çok kaldırıyor ya.
Evet, Adil Bey, duyuyor musun bizi?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle bir zoomlayalım.
Maşallah. Batman'a, Mardin'e, hele hele Hasankeyf'e, Ilısu'ya bu yakışır bu.
Sayın Cumhurbaşkanım, Hasankeyf'ten size saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Ülkemiz için gurur projelerinden bir tanesinin hizmete açılış töreninde sizlerin huzurunuzdayız. İnşallah bölgemize çok uzun yıllar hizmet yapacak. Bölgenin istihdamını, üretimini, ekonomisini.
Evet, şu anda ben karşımda Batman Valisi Hulusi Şahin'i görüyorum.
Evet.
Yanında Batman Milletvekili Ziver Özdemir'i görüyorum. Aynı şekilde İstanbul Milletvekilimiz Rümeysa Kadak hanımefendiyi görüyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Enver İskurt'u görüyorum. Batman İl Başkanı Abdullah Akif Gür'ü görüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Batman İl Başkanı Kerem Demir'i görüyorum. AK Parti Mardin İl Başkanı Faruk Kılıç'ı görüyorum. M H P Mardin İl Başkanı Ferhan Bozkuş'u görüyorum. Hasankeyf Belediye Başkanı Abdülvahap Kusen'i görüyorum. Şöyle işaret buyururlarsa iyi olacak.
Belediye Başkanı biraz.
AK Parti Hasankeyf İlçe Başkanı Rüstem Ayhan'ı görüyorum. Şöyle işaret buyursunlar. Evet. Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu'nu görüyorum. Karayolları Diyarbakır Bölge Müdürü Savaş Bayındır'ı görüyorum. Yüklenici firma Cengiz İnşaat'ın yönetim kurulu üyesi Asım Cengiz'i görüyorum. Ve Nurol İnşaat Yönetim Kurulu üyesi Bülent Erdoğan'ı görüyorum. Şu anda kordela sizde. Makaslarınız elinizde. Kordeleyi kestikten sonra makaslar bugünün hatırası olarak sizlerde kalacak. Sizlere İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Ve Hasankeyf iki Köprüsü tüm Mardin, Batman, bölge, tüm insanlığa hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Sağ sol şevlerin çiçeklendirmesini, ağaçlandırmasını hızlandırmak suretiyle onları da halledelim.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Yani biz kara toprak değil, oraya gideceğiz ama istiyoruz ki buraları şöyle gayet güzel çam fidanlarıyla yeşillendirelim. Buralardan arabalarıyla geçenler yeşilliğin arasından geçsinler.
Dört gözle bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah'a emanet olun.
Allah'a ısmarladık Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun.